Merhaba arkadaşlar, 47. bölümle devam ediyoruz. Şimdi geçen bölümün tam kapanışında bu eğlenmek için kullandıkları hedef tahtasını yok etmişlerdi. Bunu herhalde tamir edilemez hale sonra tamam etti bile. Sıkıntı yok yani. Şimdi bu yemeklerimiz bizim niçin hala çöpe gidiyor? Ben orasını tam anlayamadım. Çünkü burada bu yemek değil mi? Aynen öyle. Bak. Yani en iyi donmuş vaziyette saklanıyormuş. Biz bunu o zaman donmuş olarak tutalım. Çünkü bu arkadaşlar burada açıkçası çöpe gidiyorlar. Burada manürler de var galiba, değil mi? Tabii manürlerimiz, yani affedersiniz tezeklerimiz niye burada saklıyor? Hadi bunlar neyse. Evet tamam. Yani bu bana inanılmaz saçma geldi. Zaten burada her şeyi saklıyor görünüyoruz. Bunlara gerek yok. Siz bir gidin bakayım şuradan. İçecekler, ona da gerek yok. Niye donarak dursun ki? Pişmiş yemekler dursun. Oldu tamam. Çiğ yemeklerde hadi bunlar da dursun diyelim. Mesela et burada dışarıda 12 günde bozuluyor. Çatı altında bir yıl, dondurulmuş olursa sonsuz. Yakında bir yerden duman görülmüş. Buna hemen bir Nova'yı gönderelim. Nova yemek yiyor galiba ama değil mi? Yemek mi yiyor Nova? Evet. Tamam, yemeğini yesen Nova da. Bakayım balonu kaldırabileceksek kaldıralım bunun için. Şimdi ne diyor? Geçtik onu. Taktik araştır. Evet. Kalın bir duman görülmüş.
Ah, ama işte şöyle bir sorun var. Yakıt yok. Demek ki hemen 3 gün içerisinde bunu göndermemiz lazım. Acil yakıta ihtiyacımız var. Acil yakıta ihtiyacımız var. İnsan ne yapıyormuş? Yatak yapıyormuş. İnsan sen gel bakayım yatak yapmak yerine. Ha, senin yeteneğin yokmuş peki. Sander ne yapıyormuş? Hayvanlarla ilgili et. Ha, bunu avlanmaya göndermiş. Okumayalım. Nova ne yapıyor? Ağaç kesiyor. Pola seni ya da Ken seni. Bunların ikisi de faydalı işlerle uğraşıyorlar. <laughs> Bunlardan hangisi önce gelirse ona yakıt yaptıralım. Ki Ken'e yaptırabiliyoruz. Ken gelsin onu eti koysun. Eti koysun ve sonrasında Ken'e yakıt yaptıralım ki Nova'yı gönderebilelim. Ken şöyle. Ken de uzaklardan geliyor. Gelemedi bir türlü. Bakın tarlalarda <clears throat> hasatlar yapılmış. Aman ne güzel. Bu da kafayı sıyırdı. Yemek yiyor. Zaten çok yemeğimiz var. Ye. Ya, ye bakalım. Sander ne yapıyorsun sen? Bizim etleri oraya niye koydun ki sen bunları? Allah Allah. Çok ilginç. Zander. Zander'le uğraşmamız gerekecek. Şu eti koysun oraya. Neyse Rakış'ın yemek pişiyor. O da iyi bir şey. Tamam. Hayır, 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 sen gel buraya yakıt yapmayacağım. Doğru git yakıtını yap. Şu eti bu neymiş? Tamam. Şey yapalım. Bu etleri niye <clears throat> buraya koymuşuz? Bakayım. Ha, tamam. Buraya bu hayvanlar onu yemesinler zaten. Bunlar buraya niye geliyorlar? Hadi bunlar olabilir. Bunu anlarım. Ama ötekileri anlamadım açıkçası. Bunlar et yani. Bunlar da ot yiyen hayvanlar. Ot yiyen hayvanların önüne niye eti koyduk? Demek ki ona dikkat etmemiz gerekiyormuş. Akıllandık.
Ken sen nereye kayboldun yine? Ha, tamam. Şu işi hallet de balona yakıt koymamız lazım. Mevsim artık yazın başları. Tamam, çok güzel. Rakka yemek işine girdi. Çünkü neden? Burada bunların yapacağı bir şey kalmadı. Değil mi? Ama öyle değil. Hemen bunları iş çıkaralım. Bir odaya daha. Ha, yaşasın. Yörüngedeki gemilerle irtibat kurmamızı sağlayacak radyoyu bulduk. 4 4. Değil mi? 4'e 4. 4'e 4. Tamam. Süper. Hemen şuraya bir pencere. O da tamam. Ve de bir kapı. Süper. Bu da üçüncü oda olacak. Şunu yaptırtalım. Şöyle. O da tamam. Standart oda. Şimdi şuraya gelelim. Ve bunun için ne gerekiyormuş? Bilmiyoruz ama bunu buralarda bir yere yapalım. Şurası engebeli bir yer diye hatırlıyorum. Mesela şöyle, böyle ya da böyle. Bunu da balonun olduğu yere koyalım. Bunun neyi var? CPU isteyecek iki tane ki o bizde yok. Oradan kalacaklar. Neyse tamam, sorun değil. Evet. Şimdi balonumuzun yakıt olayı çözülüyor. Kendi tarafından. Ama hala yeterli olmadı o yakıt. Demek ki Ken sen eğlenemeyeceksin. Birazcık daha yakıt yapacaksın bize. Bu ne oldu? Ha. Evet, burada ayarlamalar, saklama ayarlamaları yapınca saklama sorunu baş gösterdi.
Evet. Bunları nereye koyacağız? Bakın burası havada kaldı. Şunu nasıl yaparız? Bunu şöyle yapsak olur mu acaba? Bakacağız bakalım. Herhalde bu sefer olacak gibi. Bu sefer olacak gibi görünüyor. Bunu sanki bir tane daha lazım sanki. Bunu da şöyle yaparsak herhalde evet, tamamlandığında o çatı sorunu kalkmış olacak ortadan. Tamam, burayı böyle halletmiş oluyoruz. Ken yakıt yapmaya devam ediyor. Saat gecenin biri mi olmuş? Evet. Hemen hemen herkes uyuyor. Vincent orada uyuyor. Şimdi elektrik sorunumuz şimdilik yok tabi haliyle. Bunda bakın yakıtı gelmiş çalışıyor. Bunu kısacası kapatabiliriz. Boşu boşuna ziyan etmeyelim acil duruma. Balonumuzun hala yakıtı yok. Tabii ben şimdi Ken'e muhtemelen ikinci bir posta yaptırtamayacağım. Adamın uyuması lazım. Ya başka birini bulacağım uyanıklardan ya da yok. Yani Nova var ama Nova da yemek yemeye gidiyor. Nova da yemek yemeye gidiyor. Şu bizim şeyi boşaltmışlar mı? Yer olmadığına göre boşaltmış olsalar gerek. Bakayım. Hala manür var. Onu alamamışlar oradan. Ama bu yemek olayını komple buraya aldırttık. Bunu da buradan pişmiş yemekleri buraya koymayın kardeşim dedik.
Şu antibiyotik belki burada olabilir. Evet, şöyle yaparsak. Burada var mı? Ha, o zaman çift taraflı yapmayalım. Şöyle yapalım. Evet, böylece malzeme bozulmasını büyük oranda halletmiş olacağız herhalde. Evet, aynen öyle. Burada bir de üçüncü var. Ona bakalım. O da tamam. Şimdi bizim bir tane daha şeye ihtiyacımız olacak. Yerleştirebilirsek şayet. Böyle bakayım olur mu? Olmuyor maalesef. Ama şunu şöyle yapabiliriz miyiz? Evet, aynen yapabiliriz. Bunu da böyle yapalım. Buna ne gerekiyormuş? Tamam. Bol bol var elimizde. Bunun şeysine evet. Aynen böyle. Tamam. Burası mükemmel oldu. Şimdi bir de bizim hala yer sıkıntımız olduğu düşünülürse şuraya bir yere bir de depolama şeysi yapabiliriz. Ay pardon, şöyle. Bakayım. Olmuyor. Oraya yapabilir miyiz diye baktım ama olmadı. Nereye koyabiliriz? Nereye koyabiliriz? Böyle güzel bir depolama alanımız. Bunlara sadece ay koy demişiz. Buraya ne demişiz? Buraya da tuğlalarını koy demişiz. Aynen. Dolayısıyla orada bir yetersizlik var. Şurayı uzatabilir miyiz? Ona bakayım. Pek sanmıyorum ama açıkçası burada yüzey şeklinden dolayı olmuyor. Tamam, peki. Şöyle yapalım. Bu şöyle. Şurada bir büyükçe bir alanı olmadı. Yani yeryüzü şekilleri yüzünden olmadı bu arada. Şu tepeyi böyle değerlendireyim. Hop, orası da Evet, şöyle bir alanı değerlendirebileceğiz. Buraya şey koyalım. Şuraya kadar, tamam. Böyle şuraya koyabiliyor muyuz? Koyabiliyoruz. Çok güzel. Bunların böyle, tamam, harika. Ama şu anda böyle bir hepsini bir seçisiz hale getirip sonra seçelim. Şimdi bu arkadaş bunları saklayabilsin. Ama tuğla ile hay olmasın. Çünkü onların özel yerleri var zaten. Yemekler olmasın. Bunlar olabilir. Hadi bunlar da olsun. Kıyafet türü şeyler tamam olsun. Silahlar, araçlar, ilaçlar. Evet yani aynen böyle. Şimdi şöyle copy dedik. Buraya da paste dedik. Dolayısıyla bakalım. Aynen öyle, evet. Harika. Yani şu yaptığımız seçim burada aynen şey yapılmış oldu. Olmuş oldu. Da bu niye böyle tekli oldu orası? Şurada bir gariplik var. Bir dakika ya, bunu yanlış yapmışız. Bunu yanlış yapmışız. Onu kaldırıp yeniden yapalım. Bunu kaldırıp yeniden yapalım. Şimdi Ken sen neredesin? Bir şeyler şey yapıyorsun, tamam. Sen gel bakayım bir yakıt yap. Senin durumun nedir? Hala yakıt yok. Buna o iyi. Vincent'in de yetenekleri artmış. Güzel. Evet Ken, gözüm üstünde. Sen bize yakıt yap.
Yani bu bölüm yetiştiremeyecek miyiz yoksa ya? Bu da kötü oluyor çünkü ben unutabilirim haftaya. Umarım unutmam. Umarım unutmam. Şimdi Ken o yakıtı ne kadar yapıyor acaba? Her seferinde 4-4 ise işimiz var yalnız. Bizim elimizde yakıt herhalde yok şu an tahmin ediyorum. Aynen öyle, 0. Ama manür inanılmaz miktarda var. En iyi şey bu. Bakalım. Bitmek üzere. Bölüm de bitmek üzere tabii. Şimdi anlayacağız. Umuyorum. Evet, 10. 10 birim. 10 birim götürüyor. 10 birim kime yetecek? Aa, ama yeter yeter. Yani hemen hemen yeter yani herhalde. Büyük bir ihtimalle yetmesi lazım. Çünkü balon zaten 15 alabiliyor. Hayır hayır hayır, oraya değil, oraya değil, oraya değil. Oh Ken ya, oraya değildi ya. Ken gel buraya. Artık inşallah öteki bölümü unutmam. Bu bölümün süresi doldu. Haftaya görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.